Evet arkadaşlar, bugün Hayrullah'ın arılığına geldik. Gördüğünüz gibi arka taraf komple ana arı. Abi bu işler de zor ya, var ya, ana işle uğraşmak da zor ha.
Ha şunu.
Tabii iş satışa geldi mi uzaktan gören o adama bak bir sürü ana yapmış.
Abi.
O köşeyi döndü bu, biz de yapalım.
Ha, bir kere geçmiş oldu ya.
Kolay mı arkadaşım öyle?
Hala çok evet.
Bunların hepsine bakım istiyor baksana. Ne kadar çok ana arı var. Bir de daha öbür tarafı da var. Uzayıp gidiyor.
Tamam abi.
He, yani bu kadar ana arıyla uğraşmak iş yani. Ne?
Ana burada.
Nasıl, erkek mi o değil değil mi? Normal göz değil mi?
Yok abi, normal göz bak.
Normal göz.
Unutmaz. Ha, ne yapsın? Biraz daha yavruyu kapatsın abi. Kapalı, kapalı olsun. Boş ver. Kapatsın yavruyu.
Evet, analarımız Kafkas F bir değil mi?
Evet abi.
Of, bala bakar mısın? Ay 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 ay. Bir de bal zamanı, şimdi nektar zamanı var ya.
Portakaldan alıyor ya abi.
Evet.
Ha, bak şimdi bu şekilde olduğu zaman yani ne oluyor abi? Bizim kafamız rahat oluyor. Kanadı.
Aynen işte böyle olacak. Kapanmış olacak.
Heh, bu şekilde kapanmış oldu mu?
Arı bir oturması lazım değil mi? Şöyle.
Kafamız da rahat oluyor abi. Tutalım.
Evet, e, Kafkas F bir arkadaşlar, yani bazen şey diye soruyorlar. Sakin mi değil mi? O arının e, bakıcısına, yani arı sahibine göre değişiyor biraz da. Hırçın davranırsa arı sahibi, gürültülü davranırsa arı da hırçınlaşıyor.
Evet, aşağıda değil mi? Aşağıda duruyor. Şunu koyalım.
Şey,
Dur abi.
Aşağı inmiş.
ana arı mı aşağıda?
Aha bak geliyor.
Dur abi dur.
Gördünüz mü?
Hmm.
Nerede gördün abi?
Aşağıda hala duruyor bak, oraya saklanıyor mu? Ne yapıyor?
Ya ben göremedim abi.
Yok, şimdi kayboldu.
Nasıl hızlı geziyorlar. İşte olmazsa bir daha bırakalım içine.
Nerede gerek yok abi.
Kaybettim değil mi herhalde?
Çıkmış olabilir.
Alırım ben onu. Alırım abi. Yeter ki bir göreyim. Hah gördüm.
Ben de bakayım. Hmm. Evet. Ana arıyı kaptın. Eder. Evet, ana arıyı bu şekilde veriyor Hayrullah. Avcunun içinde kendisi çıkıyor arkadaşlar. Gel hadi ışığa doğru gel.
Arı koymadım ya yanına.
Heh, biraz zaman alıyor. Ama ana arıya hiç zarar vermiş olmuyoruz.
Bak bak gördün. Evet.
Hmm, ne güzel.
En azından kupa denemek için.
Senin şeyler nasıl? Karpatlar falan.
Bundan bir tane şey yapayım ben sana. Beş tane diyorsun ya. Bir tane dört tane şey yapayım. Bir, bir tane karpat ayarlayayım ben.
İşte bak orada çok güzel.
Yavruyu da kapatmışız.
Hmm. Yavruyu kapattığı zaman esas güzel oluyor. Değil mi?
Tabii ki abi. Daha sağlıklı. Kafam rahat.
Oturaklı oluyor böyle.
Kafam rahat oluyor. En azından ben gönderdiğim zaman anayı ha diyebiliyorum ki ee, yavruyu kapattı.
Ee,
Yumurtasını görüyorum bak. Bu yumurta düzenli güzel.
hmm.
En azından gönderdiğim zaman kafamda soru işareti kalmıyor.
Evet.
Ya geç oluyor. Ya diyorum ki yavruyu kapatmadan kimisi diyor. Yavruyu kapatmadan gönder abi. Olmaz.
Olmaz abi olmaz.
Yavruyu kapatsın. Kupa dönemine getirsin en azından.
Evet, bu şekilde kapattığı zaman ana arı sağlıklı olmuş oluyor. Bir de koloniye sahip çıkıyor ya.
Aynen öyle. Zaten siz burada siz yapın. Şöyle yapın. Fazla vermeye gerek yok.
İşte bunu bu hale getirmek de bir iş. Evet, arı fiyatımız altmış lira mı?
altmış abi.
Evet, ana arı fiyatımız altmış. Kafkas F bir.
Tabii karpatımız da var. Biraz sonra göstereceğim abi sana.
Heh, Karpat da var değil mi sende?
Evet evet abi. Tamam yeter fazla. Komple yumurtlamış şurada. Ana da burada.
Hmm, kapatmış abi.
Evet.
Kapağı da var. Tamam. Şimdi.
Hı hı. Bak büyüklüğünü görüyor musun?
Evet, güzel, güzel, güzel.
Maşallah güzel. Arkadaşlar birazdan bana bir e, ana arı verecek. Abi o şey miydi? Kırma mı yapıyordun? Nasıl oluyordu?
Hangisi?
Karpat'la
Karpat abi. Karpat'ta Kafkas'ın çiftleşmesi.
Karpat'la Kafkas'ın çift, çiftleşmesinden.
Karpat şeyden ee, saf Ukrayna kaynaklı.
Hı.
Ukrayna'dan gelme.
Böyle simsiyah arkadaşlar. Ukrayna'dan gelmiş. Tabii ondan da ana üretiyor şu anda. E, verimine bakacağız değil mi?
Bu da bal odaklı bir yer abi.
Bala odaklı. Evet. Bala odaklı bir arı.
Biraz da
Hatta ben de şimdi e, deneme amaçlı alacağım. Deneyeceğiz. Böyle simsiyah. Birazdan görürüz. Hatta biz de İbrahim'le aslında bazen böyle konuşuyoruz. Bazı Kafkas arılarımız üst katta.
Evet.
Diyelim ki beş tane Kafkas var.
Aşağı diğerinde abi.
Üçü, üçü üst kattaysa iki tanesi diyelim yavaş gidiyor. Aynısı Karniyol'da da oluyor. Aynı bölgede e, Karniyol'un hepsi e, full on çıta ya da yirmi çıta değil ki. Kimisi beşte kalıyor, kimisi de ikinci kata çıkıyor. Bu ana arının biraz daha iyi böyle çiftleşmiş olmasından kaynaklanıyor ya.
Ana arı e, ne kadar iyi çiftleşirse o kadar da verimli ve güzel oluyor.
Ve ilk sütlemeler abi, ben, ben e, memedeyken güzel beslettirirsen, larva transferi. Bunlar da çok önemli.
Tabii.
Sen diyor ki abi diyor yumurtasını da gönder yeterli diyor. E, olmuyor işte. Şu yavruyu ben gördükten sonra gönderdiğim zaman gönderdiğimiz zaman abi babamla birlikte yapıyoruz ya. Gönderdiğimiz zaman ya kafamız rahat oluyor.
Getir abi şunu göster yakından. Şu anayı.
Ha.
Arkadaşlar kapalısı bu. Ana bak ne kadar iri maşallah. Bakın gösterebiliyor muyum? Heh. Görüyor musunuz? Gayet güzel. Birçok kişi izlemiş, hep arıyorlar. Ne güzel arı diyorlar. Şortla dolaşıyoruz ya içinde. <laughs>
Ha.
Şu anda da böyle dolaşıyoruz.
Şu anda da böyle dolaşıyoruz. <laughs> Arılıktayız. Evet şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar öbür tarafa doğru uzayıp gidiyor. Hatta bakın şu arka taraflara şu beyaz çuvallar var ya. Oraları böyle bu taraf ileri doğru gidiyor.
Şöyle kapalısı.
Bir tane de bize böyle şey gösterebilir misin? Yeni çıkmış.
Yeni çıkmış mı abi?
Hı hı. Hani yumurtası daha yeni,
Aşağıda yine.
Orada mı abi? Tut abi.
Aşağıda geziyor abi.
yumurtasını daha yeni böyle yeni atmış olabilir. Bir görelim bakalım o ana nasıl oluyormuş.
Abi. Bakım yapmak lazım abi.
Bu arının özelliği arkadaşlar, dili uzun, biraz da büyük. O yüzden balı çok getiriyor. Doğru mu?
Kesinlikle abi.
Yani çocukluktan beri babasıyla beraber ana arı üretiyor arkadaşlar. Yani öyle üç senelik beş senelik arıcı değiller. Yani ben kendilerine güvendiğim için videosunu çekiyorum ve tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederim abi.
Zaten kendileri de Hayrullah da olsun, Beytullah abi de olsun, baba oğul gerçekten kaliteli yapmaya çalışıyorlar ellerinden geldiğince.
Bir tane daha abi.
Bir şey soracağım. Şu petek mesela beyaz ya.
Buyur abi. Evet abi.
Biraz böyle e, koyu olursa petek neden olur acaba o koyuluk? Çünkü bir arkadaş sordu da dalak atmışlar abi diyor ama beyaz değil diyor. Böyle koyu diyor.
Abi o biraz da ırktan kaynaklanıyor biliyor musun?
Yok.
Irktan da kaynaklanabiliyor. Mesela bazı arılar e, peteği sarımsı yapıyor.
Evet.
İndiriyor.
Hmm.
Benim üçlük attığımda hani karakovan yaptırıyorum ya, az sonra çekeceğim bembeyaz.
He, bembeyaz.
Daha bir bembeyaz böyle.
İşte bazıları da
Diğerleri öyle değil.
Bazıları mesela bazı ırklar mesela abi e, isim vermeyeceğim de bazı ırklar şey yapabiliyor. Esmerimsi yapabiliyor.
ha esmerisiymiş.
Sarımsı böyle sarımsı sapsarı yapabiliyor.
Evet.
He, o zaman ırktan mı diyorsun?
Tabii tabii ırktan abi.
Az sonra göreceğiz bak.
Hmm.
Böyle kar beyaz da değişik bir beyaz yani.
Ya işte e, bizim arkadaşlardan bir tanesi sordu Gold üyelerden de. Ben de tabii bilemedim tam olarak sebebini. Verdiği şerbetten olabilir diye düşündüm.
Çoktan kaynaklanıyor abi. Bende de vardı mesela. Yok şerbetten değil abi. Bende de vardı mesela. Bir arı sapsarı şey yapar. E, mum yapar. Sapsarı.
Getirdiği nektardan olabilir mi ya da polenden dolayı acaba bir renk şeyi bilemedim ben de.
Allah Allah.
Çok da önemli değil ya. Beyaz da olur arkadaşlar. Hafif sararmış da olur. Yeter ki dala katsın. Şuraya toprağım orada ha şey var diyecektim.
Yine aşağıda geziyor. Tutayım mı?
Evet abi, benim elimde boş. Orada şöyle çekeyim.
Neredeydi abi, aşağıda mı?
Evet arkadaşlar şu son deliğe kadar günlük atmış.
Aşağıdaydı ama. Nereye gitti bilmiyorum. Ha, yine senden tarafta. Senden tarafta aşağıda.
Burada mı? Tut abi.
Karşı tarafa geçti. Tuttum abi.
O abi. Abi.
Geçen orada zaten.
Hemen girdi.
Şöyle koyayım.
Evet, kapalı gözler mevcut. Tam satılma durumuna gelmiş bir anı.
Kesinlikle. Zaten şu anda abi yetiştiremiyoruz zaten. Şöyle hep çünkü kapatmasını bekledik. Hep bu tarihlere verdik gün olarak siparişleri.
Bir de erken sipariş vermek lazım değil mi?
Kesinlikle. Mesela benim sonbahardan, kıştan on ikinci aydan siparişlerim var.
Aynen.
Haliyle önceliği, hani önceliği onlar. Çünkü göndermiş, onlar ücretini göndermiş, şeyini göndermiş.
Evet arkadaşlar mesela bakın bu kadar çok ana arı var ama hani aradığınız zaman ana yok diyebiliyorlar. Çünkü e, bunun yarısı daha önceden ya da hepsi daha önceden sipariş verilmiş. Ona göre hazırlayıp kutulayıp gönderiyorlar. O yüzden aradığımız zaman elimizde yok diyorlar. Yoksa kutularda bir sürü ana var.
Abi önceden mesela sipariş veriyor. Ocak ayında, Şubat ayında, on ikinci ayda.
Şu şey sesini duyma alamamış olabilir.
on ikinci ayda siparişler veriliyor.
Ha.
E haliyle böyle siparişler geldiği zaman önceliğimiz onlar oluyor. Niye?
Tabii.
Çünkü önceden önden kaparasını yollamış, ayırttırmış.
Evet. Ee, siz de aynı şekilde arkadaşlar önceden ararsanız çok daha iyi olur. Ayırttırmanız gerekiyor. Çünkü ana arıcılar da sadece Hayrullah için değil, ana arıcılar için hepsinin aynı. Arıyorsunuz, siparişinizi veriyorsunuz. Onlar da kendileri ona göre ana arı üretiyorlar.
Gel gelelim Karpatlara.
Oo, Karpat mı?
Karpat abi.
Vay.
Hafiften bir körük abi. Yeter.
Evet, Karpat göreceğiz. Yakında bana bu Karpat'la ilgili sorular gelir. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, ben pek bilmiyorum.
Yeni, hani yeni, yeni günlük diyordun ya abi.
He, evet.
Bak komple yeni günlük bak. Yeni yumurtlamış günlük. Ucudan uca.
Evet, bu günlükler var burada.
İşte Karpat'ımız burada.
Evet.
Evet.
Simsiyah.
Dur bakayım, görebildim mi? Evet, şimdi gördüm.
Gördün mü abi? Şurada. Daha yeni yeni yatmış günlüğü bak bu bana.
Hmm.
Daha bana biraz daha şey yapar abi.
Maşallah.
Çiçek.
Biraz daha genişler.
Tabi tabi.
Tabii. Şu anda bayağı geniş.
Bunu almayacağız. Bunu almayacağız abi.
Yine büyük.
Büyük. Ama biraz daha vakti var. Çünkü daha yeni günlük atmış bu. Yeni çıkmış. Ana diyelim o zaman.
He, yeni çıkmış olan ananın ben şeyini görmek istiyorum ya. Hani büyüklüğünü.
Anladım. Tamam bakalım abi.
Ne kadar e, büyüklüğünde. Kapalısı olan anayla eşit durumda mı?
Bak bu. Bunlar yavruyu kapatmış olması lazım. Evet.
Hmm, bu da kapatmış.
Kapatmış bunlar. Karpatımız.
Bakayım. Dur yakından çekeyim şöyle de.
Simsiyah. Kara kızlar diyoruz ya abi.
Evet, bakın arka uç tarafı simsiyah arkadaş.
Evet.
Hiç böyle sarı boğum yok neredeyse.
Yok. Komple her tarafı komple simsiyah abi. Hiç boğumlu bir şey değil.
Evet ya.
Olduğu gibi. Ukrayna hattı bu. Moha'nın. Oradan getirdik damızı.
Hmm. Bunu arkadaşlar bana veriyor. Bir denemesini yapacağız. Yani böyle bir görelim nasıl bir arı. Mutlaka güzeldir de.
Ya bunu benden bir kişi istedi abi. Ben şöyle bir dört yüze yakın bir sipariş vardı. Hatta beş yüz falan demişti. Abi getir dedi. Sen yap aşılamasını. Siz yapın aşılamasını ama dedi. Güzel bir hat istiyorum dedi. Tamam dedik. Bir araştırdık. En sonunda dediğim gibi bu anayı temin ettik. Yani bu şekilde şey yaptık. Şimdi üretmeye başladık.
Hadi hayırlısı bakalım.
O kırılıyor.
Hop hop hop. Şey bal ya hep.
Hmm. Kırılacak kırılacak. Dayanmayacak böyle.
Ortağım balı, evet ya o.
Ver şunu ben tutayım da sen ayarla istersen. Ha buradan al.
Aha, burada mı?
Sen onu ayarla, ben şunu tutayım ya.
Yok, ayarlama gerek yok abi. Şöyle.
Ver ortağım bana şunu. Bir bakayım ben.
Yani eğersen düşer abi.
Ha pardon. Doğru söylüyorsun.
Bir dakika. Ha.
Ana yeni geçti yeni.
Sen istersen aşağı doğru şey. Ha işte onları burada gördüm gördüm.
Gördün mü abi?
Evet.
Daha dün çıkan bir ana bu.
Maşallah.
Dün çıkmış bu.
Evet. Görüyor musun ne kadar büyük. Evet tamam koy. Hiç petek, evet.
Köpekleri takip ediyor abi. <laughs>
Çok güzel.
Bunlar da tabii bu yeni çıkan abi.
Bu yeni çıkan ana. Daha yumurtlamamış gibi mi? Değil mi? Daha he, iki günlük.
İki günlük abi. Daha iki gün oldu çıkalı. O zaman yumurtası. Tabii tabii.
Evet.
Memeden çıkalı iki gün oldu.
Maşallah güzel büyük bir ana arı.
Ee.
Evet, ben aradaki farkı görmek için bakalım demiştim.